Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de eğlence savaş modu oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. O sırada hemen şunları da alalım. Arkadaşlar, PUBG mi yoksa Roblox mu gelsin, yorumlara yazın. Veya Zula da gelebilir. Bakalım, inşallah girer. Aha, girdi. Arkadaşlar, bir 4-5, bir 15 kişinin aklını alacağız. Çok bir şey yapmayacağız yani. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Aa, shelter'ın oraya atlıyorum. Oraya bir yere. Şuradaki eve gidilir bence. Orası bence şeyin içindedir. Bir tane ev olması lazım. Olmazsa yani. Lüks, evet. Ben burayı biliyorum ve taramalı işte bu. Ama taramalı bir de hafif makineli. Hafif makineli silahlar. Otomatik silahlar gelseydi var ya, çok fena bir yargı dağıtacaktım arkadaşlar. Evet, hemen iniyorum. Ve şuraya indim. Çok güzel. Arkadaşlar, şu an buradan her yeri görebiliyorum. Bir kişiyi bile görürüm yani buradan. Kim kime sıkıyor? Çatışma başladı bir yerde. Fight var bir yerde. Fight'e gidelim. Abi, silah sesleri oradan geliyor. Aha, şurada. Arkadaşlar. Hadi lan, o bomba yanına düşsün be. Hadi lan. Üf, ağzına patladı. Ama kilim gelmedi. Ağzında patladı bomba. Kilimi çaldılar. Aha, geldi, tamam. Sen hayırdır?
Adam ol. Arkadaşlar, o adamın loot'unu oraya bıraktım ki mermim bittiği zaman o adamın loot'unu alayım. Neyim ben be dedikten sonra adamın gaza gelip beni vurması. Ama yine oraya atlayacağım. 2 kilo aldık en azından. 3 kilo olacaktı daha doğrusu da. Baygınımı kurtarıyor takım arkadaşı. Bir dakika arkadaşlar, eğer o kulübedelerse başlarına çok büyük bir bomba gelecek. Bom diye. Bom diye patlayacak. Hoppala. Hoppa, düşüyorduk. Yat. Şu kapıyı bir kırabilsek. Ay yoklar orada. Yat yat yat. Kilimi çektim. Kim nereden sıkıyor bana ya? Aha şurada bir daha. Onu da aldım. Ay headshot'ı var ya. Aha aldım, tamam. Şuralara biri de düştü. Arkadaşlar canımı doldurayım. Çünkü çok falan vuruyorlar ya. Hadi be, bir body gitsin bari ya. Aa, mermim bitti. Haydi bakalım. Çok güzel. Çok güzel ya. Şimdi de tam mermim biteceği zaman buldu. Hayır ölmeyeyim. Ya canım gitti ya. Canım kalmadı ya. Hoppa. Allah.
Herkes bana oynuyor ya. Ay ben can kitim yok. Gördüm. Hayır. Hayır ya. Mermim çok azdı. Tam şarjör şeyine basacaktım, şey geldi. Evet arkadaşlar. Şuradan. Evet, buraya atlıyorum. Ah. Arkadaşlar yine UMP geldi. Kaç atlayış UMP geliyor. Ama şu drop'u alırsam. Bir AUG maug çıksın bari be. AUG dedim, AUG çıktı arkadaşlar ya. Ya ben böyle... Adam ta kaç metreden vurdu ya. Hızlı atlayayım biraz hadi. Hemen atla. Uzi geldiyse yandık. Evet. Arkadaşlar Uzi yakın mesafede çok iyi bir silah ama uzak mesafeye gitmiyor. Bir de dürbünü yok. Dürbünü takmamız gerekiyor. Dürbünsüz olunca hiç vurulmuyor yani. Bir kill çektim. O drop'u alırım. Hadi oğlum. Ah. Seni alacağım lan. Yat yat yat. Of çok fena ya. Bombam da gitti. Ben ne yapacağım şimdi? Dur basma basma onu, dur. Adam oradan gitti. Aha gördüm. Bomba attı. Salak. Onu da atamadı. Değil. Aa! Bak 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 yine attı. Çakal ya. O. Ya. Adam avukla sıktı ya. Ya bir saat zaten oyalamıştı beni. Yeni silah geldi Allah'tan şimdi. Ama o da vektör.
Ya oraya düş... Aha. Aa, burada yürünüyor muydu? Ben burada yüründüğünü bilmiyordum. Ama aşağı inince çıkılmıyor işte. Arkadaşlar 19 mermi oluyor veriyor ya. Aha. İndi yakınlara. Bak, kaç kaç kaç. Kaç bakalım nereye kaçacağım. Seni şimdi bir bulacağım. Ama drop aldı ya. Ya çok sekiyor ya. Aha geliyor. Bir keklik daha. Ya. Aha hadi bakalım yandık. Yandık yine yandık. Aha şurada. Lan. Aha. Canımı doldurdum. Bir baygınım. Bomba attım, inşallah gelir oradaki killer. Patladı ve kill gelmedi. Ya of ya. Arkadaşlar bir tane daha arena girelim mi? Ya da bir tane daha bunu girelim. Evet. Ya da dur ya, ben arenadan bunu açacağım. Bu çok güzel arkadaşlar. Ya da yok ya. Bu rütbeli değil. Diğer. Ha. Başlattım, ellemiyorum şu an. O şey başlatma yerini ellemiyorum.
Hepsini al dedik arkadaşlar. Maça başladı. Maçım mı acaba hepsini aldı? Arkadaşlar inşallah taramalı gelir yine ya. Taramalı gelsin de içlerinden geçeceğim onların yine. Bu sefer çok kötü alan vermiş. Ya Ruins'i verme işte ya. Ruins de çok kötü. Ruins'i bulamıyorum ya. Arkadaşlar baksanıza şöyle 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 bir etrafı oluyor yani. 2-3 tane ev var. Bak şimdi. Baksanıza. Bunu buraya atlayacağım. Ya Kar 90 gelmesin işte. Ama bir dakika. Kar 90'da da bir şansım var. Çünkü arkadaşlar Kar 90'da adamlar bayıyor ya. Adamların baygınlarını çekebiliyorsunuz. Baygınlarını çekince de kill size şey oluyor. Ona asist geliyordu diye biliyorum. Hayır. Bu kill kaçması. Çektim. Hayır. Ya oha. Ama arkadaşlar burada da çok belli oluyoruz ya. Koş koş koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar 126 kilometre hızla Aa! Alanı geçtik. Hayır. Canım gitti ya. Abi ben bu evlere atlayacaktım işte hadi. Benim atlayacağım evler burasıdır ama çatıyı alamadım. Aa dur, çatıya çıkarım. Hem de çok kolay çıkarım. Çık hacı buradan. Balkonu yok mu? Ya balkonsuz ev mi olur ya? Hadi bakalım yani. Aşağıdan şey yapacağım. Şu anda arkadaşlar bir kilimiz var. Ay arkadaşlar. Buradan ne çıkabiliyor? Ay bu da var.
Arkadaşlar ne vurdum be? Ne? Ya bir kere de çatılara atlıyorum ya. Bas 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 bas. Oradaki çatılara atlayın ya da şey oluyor o zaman. Neyse yerden çatışırız. Şuradaki bir tane evin çok güzel şeyi vardı. Aha bakın arkadaşlar şu köşe. Aha benim kilim geldi. Lan kilimi çaldı ya. Ah. Arkalardan gelen hiç kimse yok. Buradan tutacağım. Of. Tak. Ya o da mı kaçtı ya? Oo. Ah. Bak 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 bak. Hıyarço. Oo. Headshot. Oh. Bayıl yani. Bir zahmet. O kili alanı var ya. Ne? Ne? Bak, bak, bak kilo alıyor bak. Arkadaşlar şu ağaçlığın içinden vurdum adamı.
Bak kilimi çalıp duruyor bir tane şuradan birisi. Çok sinirlendim ona. Şu anda 5-6 kilimin olması gerekiyor. Arkadaşlar. Evet.
Oğlum ben şu altını çıkartmadım hala. Şu altını.
Arkadaşlar arka plandan annemin sesi geldiyse pardon. Oda baskını yedim. Ya. Oha. Oha. Arkadaşlar bir 5 kilim olsun ya. 5-6 kilim olsun istiyorum. Evet. Şu bölgelere iniyorum. Oha. Arkadan AVM yedim ya. Arkadaşlar birazcık şu bölgelere doğru dalış yapacağım. Arkadaşlar Ruins'in ana bölgesi burası aslında. Ama herkes başka yerlerde çatışıyor. Hayır, o kill almam lazım. Ve tak. Arkadaşlar biri var, biri var. Ve bana sıkıyor. Arkadaşlar Çanakkale cephesi.
O ne? Allah kahretmesin. Yani çektik. Çok rahatım. Kilimi çektim, çok rahatım şu an. Şu an bir 6 kilimiz var. Bir 4-5 tane daha gelir inşallah. Maç bitmezse. Arkadaşlar şu haritayı mavi bölgeler giderse demek ki maç bitmiştir. Şöyle şu bölgelere doğru. Hoppa. Ha. Allah kahretmesin. Yat yat yat. Ya yatmıyorsun ya. Karakter sıkıntılı ya. Yata basıyorum arkadaşlar. Dürbüne çık diye yukarı kalkıyor. Arkadaşlar yine o uzun olan yere çıkar mıyız be? Yine oraya çıkalım ya. Ağaç çıkarız. Hem de bal gibi. Öf. Bu yaprak arkası vuruş. Bir tane baydım. Ne, bir dakika. Ben o adamı görememiştim. Çektim kili. İki tane mi geldi? Allah kahretmesin. Çıktı kaçtı. Ah. Ya nerede? Adam dibimde AVM ile sıkıyor. Arkadaşlar bir üçüncü olamadık ya. Dördüncüyüz hala. Hadi arkadaşlar 5 saniye sonra. Hadi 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 hadi.
Neyse. Arkadaşlar, şu haritanın altında 4 rütbe 35. Haydi maç bitti. Ve 8 kille. Arkadaşlar, 8 kille maçı bitirdik. Uf. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu video 25 like geçerse bu tarzda videolar daha fazla. Görüşürüz ve bay bay.